Pelvik taban kasları leğen kemiğimizin altını kapatan kaslardır. Bu kasların yerini tam bilebilmek için idrar yaptığımız bölgeye elimizi koyarsak aslında o bölgede pelvik taban kaslarımızın olduğunu anlayabiliriz. Pelvik taban kasları hamağa ya da tramboline benzetilebilmektedir. Pelvik taban kaslarının açılma, kapanma, destekleme ve cinsellik gibi fonksiyonları vardır. Bu fonksiyonlarında bozukluk olduğunda bazı pelvik taban disfonksiyon dediğimiz problemler karşımıza gelebilir. Bu problemler nelerdir diye bakacak olursak da pelvik tabanın açılma fonksiyonunda herhangi bir sıkıntı varsa idrar yapamama ya da kabızlık gibi problemler, pelvik tabanın kapanmasında herhangi bir problem varsa idrar kaçırma, dışkı kaçırma, gaz kaçırma gibi problemler meydana gelebilir. Pelvik tabanın destekleme fonksiyonunda herhangi bir problem varsa da pelvik taban çünkü üstünde bulunan mesane, rahim, bağırsaklar gibi organları destekliyor. Bu organların sarkmaları, yani mesane sarkması, rahim sarkması gibi problemler karşımıza gelebilir. Cinsellik fonksiyonunda herhangi bir problem varsa da cinsel birliktelikte ağrı gibi problemler karşımıza gelebilir.